Devam edelim. Kardeşlerimizden birisi Bülent Kandemir isimli. Hocam ben Düzce ilinde Gölyaka ilçesinde aile hekimliği uzmanı olarak görev yapmaktayım diyor. Falan işte. Eskiden diyor çok kötü bir halim vardı. Birdenbire gördüğüm, kulağıma gelen bazı ses ve emirlerden dolayı diyor dönüş yaptım. Sebebi hikmeti nedir? O gelen sebep ve hikmet, yani kulağına gelen seslerden de bazılarını yazmış. İlk diyor bana gelen ses, ya Habibim kaç kurtar kendini dediler diyor. Ben dışarı çıktım, kaçtım. Aradan diyor tam bir buçuk dakika sonra Gölyaka'da sabah dört on beşte diyor deprem oldu. Ondan sonra diyor kurtarabilirsen ümmeti kurtar diye ses geldi diyor. Aradan bir ay geçtikten sonra herkesi kaldırdım, uyandırdım, dışarı çıkarttım. İki dakika sonra diyor gene diyor deprem oldu falan. Ondan sonra bazı şeyler oldu diyor falan. Sonra da bana diyor bir ses geldi. Zorda kalırsan bıçakla öldür dediler diyor. Ben de diyor bu emir üzerine diyor ertesi günü gittim hemen Eyüp Sultan Hazretleri'nde Allah rızası için diyor bir kurban kestim falan falan. Dualarınızı bekliyorum diyor. Bu seslerin sebebi hikmeti nedir diyor. Bak kardeşim, Allah'ın rahmeti boldur. Hangi kuluna nasıl lütfedeceği, ihsan edeceği o bizi ilgilendirmez. Ve bilemeyiz de. Bizim beğenmediğimiz insana da Cenab-ı Allah lütfeder. Bizim beğendiğimiz, sevdiğimiz, saydığımız insanlara da Cenab-ı Allah lütfeder. Ama her şeyin başı ilimdir, hikmettir, irfandır. Bunlar aynı zamanda şeytanın hileleri dahi olabilir. Şeytan bir kulu dinden ve imandan çıkartmak için bak onu önce doğru yola sokar. Ona bazı şeyler, hakikatler gösterir. kırk sene ona hakikati söyler, söyler, söyler. Ondan sonra bir yanlışla imanını çalıverir. Onun için biz demiyoruz kardeşimize bu şeytandandır veya sade rahmanidir diye. Böyle haller olabilir. Bu hallerin olması hiç kimsenin kamil ve doğru olduğunun işareti değildir. Allah'ın lütfu ikramıdır. Tövbe ipine sarılıp hemen ilim ve hikmet, irfan öğrenmesi içindir. Kaldı ki kardeşimizin zahiri ilmi de var, yani doktor, sıradan bir vatandaş değil. Sakın ha kurda kuşa yem olmasın. Aklını başına toplasın. Eğer gelebiliyorsa buyursun buraya gelsin, konuşalım, istişare edelim. Yok eğer buraya gelemiyorsa en yakınındaki bir cami hocasından dahi irtibata geçsin. Onunla dost olsun, ahbap olsun, derdini anlatsın. O hoca efendiler, o müftü efendiler onlara yardımcı olsun.